Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak diyarlardan birinde bir orman varmış. Bu ormanda kayalıkların hemen yamacındaki mağarada yaşayan uzun burunlu, küçük ve yuvarlak kulaklı, kısacık kuyruğu olan sevimli bir ayı yavrusu varmış. Bu ayı yavrusu babasıyla ormanda gezip kütüklerin üzerinde yürümeyi, kardeşiyle kelebeklerin peşinden koşmayı çok severmiş. Koşarken de bazen kaybolur, kozalakları koklaya koklaya evlerinin yönünü bulup sımsıkı sarılırlarmış birbirine. Günler birbirini kovalamış, ay güneşle yarışmış, gece gündüzle buluşmuş, mevsimlerden kış olmuş. Ailece uzun bir uykuya dalmışlar. Ne kadar zaman olduğu bilinmez ama aradan zaman geçmiş, minik ayı yavrusu bir sesle uyanmış. Midesinden gelen bu sesle korkup etrafına bakınmış. Annesi, babası ve kardeşi uyuyorlarmış. Annesinin sözünü dinlemeyip onu uzun süre uykuda tutacak kadar yemek yemediği için erken uyandığını fark etmiş. Önce bu duruma çok mutlu olmuş ve içinden yaşasın demiş. Babasıyla peşinden arıları kovalayıp yuvarlıya yuvarlıya mağaraya getirdikleri bal kovanını tek başına yiyeceği için çok sevinmiş. Hemen gitmiş, daldırmış o küçücük pençelerini ve o sevimli göbeğini şişirene kadar yemiş. Yemiş ama neden o kadar da lezzetli gelmemiş? Yoksa kardeşiyle ben daha çok yiyeceğim yarışıyla yedikleri yemekler daha mı lezzetliymiş? Karnı doyan minik ayı yavrusu babasının taşlarla kapattığı mağaranın kapısından o küçücük bedenini geçirecek bir delik bulup dışarı çıkmış ve artık özgürmüş. Ona oraya gitme, bu senin için tehlikeli diyecek bir annesi, erken gelmesini söyleyecek bir babası yokken nasıl da gönlünce gezecekmiş. Bir gün gezmiş, iki gün gezmiş ama karnı acıkmış ve yorulmuş. Tabii bir de daha önce hiç gezmediği yerlerde kaybolunca korkmuş. Bir ırmağın kenarında oturup dinlenirken aklına babasıyla balık tuttuğu anlar gelmiş ve balık tutabilirsem biraz karnım doyar diye düşünmüş. Ancak daha önce hiç bu kadar hızlı akan bir ırmaktan balık tutmamış. Korkuyla suya girmiş, uğraşmış, uğraşmış derken bir balık yakalamış. Öyle güzel, öyle farklı bir balıkmış ki pulları sapsarı, yüzgeçleri ışıl ışılmış. Tam ağzına götürecekken balık dur demiş ve devam etmiş. Benim adım bal balık. Beni yersen kendine enfes bir ziyafet çekersin. Bal gibi lezzetliyim. Ancak yemez bırakırsan sana bal gibi sözlerimle öyle nasihatlerde bulunurum ki ailene yeniden kavuşursun demiş.
Minik ayı yavrusunun karnı çok açmış ama ailesine de kavuşmayı çok istiyormuş. "Söyle bakalım, o baldan tatlı öğütler neymiş?" demiş. Bal balığı şöyle bir nefes aldıktan sonra, "Ne zaman korkarsan anneni, kendini ne zaman güçsüz hissedersen babanı ve ne zaman yalnız hissedersen kardeşini hatırla" demiş. Minik ayı yavrusu yeni bir şey öğrendiğini düşünmemiş ama bunların kıymetini bilmediğini fark etmiş ve ailesine olan özlemiyle biraz da umutsuzca bal balığını salıvermiş suya. Sonra ırmağı takip ederek dalgın dalgın yürürken bir şelalenin dibine geldiğini gürül gürül akan su sesinden fark etmiş. Hava kararmış, korkmaya başlamış ve balığın sözü aklına gelmiş. Ne zaman korkarsan anneni hatırla. Gözlerini kapatmış, annesini düşünmüş, onunla gezdiği yerleri nasıl da güvende hissedermiş kendini. Birden daha önce annesiyle bu şelalenin yanına geldiğini ve şelalenin arkasında küçük bir mağara olduğunu hatırlamış. Geceyi burada geçirirse güvenli olabileceğini düşünmüş. Mağaraya girmiş ve yürümeye başlamış. Mağaranın devamında bir geçit olduğunu fark etmiş, bu geçidin evlerine ulaşan kısa bir yol olabileceğini düşünerek ilerlemeye başlamış. Yürümüş, yürümüş, kendini çok yalnız hissetmeye başlamış ve balığın sözü aklına gelmiş. Kendini yalnız hissettiğinde kardeşini hatırla. Kardeşini düşünmüş bir an. Onunla saatlerce oynadıkları oyunları, eğlence dolu vakitleri hatırlamış. Eğer kendime bir arkadaş edinirsem bu bitmez yolda fark etmeden tükenir gider diye düşünmüş ve etrafına şöyle bir bakınmış. Hemen kenarda bir örümcek ağı fark etmiş. Önce bu kadar küçük bir canlının bana ne faydası olabilir ki diye düşünmüş. Ama yalnızlık bu. Bazen küçücük bir canlı sana kocaman yüreğini açar ve unutturuverir sana yalnızlığını. Küçük ayı örümceklerle koyu bir sohbete başlamış. Başından geçenleri örümceğe bir bir anlatmış. Örümcek ona bir müddet yoldaşlık ettikten sonra, "Üzülme" demiş. "Ben geçidin sonuna kadar kendime yiyecek bulabilmek için ağlar ördüm. Eğer onu takip edersen geçidin çıkışını bulabilirsin" demiş. Minik ayı yavrusu çok mutlu olmuş. Örümceğe teşekkür edip heyecanla ağları takip ederek yürümeye devam etmiş. Derken çok yakında bir ışık görmüş ve tam çıkışa geldiğini düşündüğü anda geçit birden daralmış. Öyle ki oradan asla geçemezmiş. Birkaç kez denemiş ama olmamış. Kendini çok güçsüz hissettiği anda balığın sözü aklına gelmiş. Kendini güçsüz hissettiğin anda babanı hatırla.
Babası ona her zaman, "Evlat, bizim çok kuvvetli pençelerimiz var. Öyle ki bazen bir pençemiz yüzlerce balyoz gücünde olabilir," dermiş. Bu sözden aldığı cesaretle başlamış pençeleriyle geçidi genişletmeye ve biraz zor da olsa o dar geçitten geçmiş. Işığın olduğu yerden çıktığında kalbi güm güm atmış, mutluluktan ölecekmiş neredeyse. Oradaki ağaçları kardeşiyle oynadığı terk edilmiş eski kulübeyi görünce evlerine yaklaştığını anlamış. Koşarak mağaraya gitmiş. Annesi, babası ve kardeşi hala uyuyorlarmış. Sessizce annesine sarılıp onun kokusunu içine çekerek güzelce uykuya dalmış. Babasının onu her zaman cesaretlendiren gücünü, annesinin onu her şeyden koruyan şefkatini ve kardeşinin en iyi arkadaşı olduğunu bir daha hiç unutmamış. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de ailesinin değerini bilenlerin başına.